Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün size çok erken bir Wax oyunu projesinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Projemizin adı Element Spirits. Daha oyunda NFT'ye bile çıkmamış bir oyundan bahsedeceğim arkadaşlar. Element Spirits oyunumuz arkadaşlar, daha sitesi bile çok yeni. Ne diyor arkadaşlar? Element Spirits multiplayer oynanabilen ve eğlenceli ve Wax blockchain tabanlı bir play to earn oyunudur arkadaşlar. Ve oyundaki amacı arkadaşlar ilginç bir oyun olduğunu söylüyor. Stabil ekonomiyle götürmeyi istiyorlar ve aynı zamanda arkadaşlar hem eğlenebileceğiniz hem de para kazanacağınız bir oyun istiyorlar arkadaşlar. Promosyon sandığı olacak diyorlar. NFT oranlarından %95 oranında Lorius, %5'te Elemental'e geçiş olacak diyor. Yol haritasında arkadaşlar ilk başta Mayıs'ta Developing Game Concept, Game konseptini yapıyorlar ve Launching of Social Network ve web sitelerini kuruyorlar gibi düşün. İkincisinde arkadaşlar Mayıs'ın ikinci kısmında Getting Verification on Atomic Hub'da Verification ve Early Pass'larını satmak istiyorlar. Gerçekten erken bir oyundur. Ve sonra üçüncü kısımda Mayıs'ta arkadaşlar Giveaway Promo Chest, Creating Web 3 Platform, First Chest satışı ve In-Game Staking yapmayı düşünüyorlar. June'da yani Nisan'da arkadaşlar. İkinci chest satışı ve ilk PvP modunu Nisan'ın devamında da arkadaşlar satışlarına devam etmek, sonrasında da böyle ilerlemek istiyorlar. En sonunda arkadaşlar oyunlarını geliştirip DAO sistemi kurmak istiyorlar. Sitelerinde çok bir şey yok görebildiğiniz üzere. Oyunun tabii ki de bir white paper var. White paper'ına bakacağız. Gerçekten çok yeni başlamış bir oyun. Hatta Atomic Hub'da koleksiyonların ismi bu. Daha tabii ki de tik alamamışlar arkadaşlar. Burada baktığımız zaman NFT'lerinden 4 tane var. Sadece pesler arkadaşlar. Bunlar da YouTuber'lara verilen pesler. Peslerini de satışa, dağıtıma sunacaklar arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar zaten aradığımızda bir şey göremiyorsunuz. Buraya geldiğimizde arkadaşlar hoş geldiniz diyor. Tarihini anlatmak istiyoruz diyor. Uzun zaman önce uzay kavramı henüz var olmadığında maddeyle dolu sonsuz bir uzayda bir enerji pırıltısına benzer bir şey ortaya çıkmış. Daha sonra ilk ve tek şaman Laskas'ta yeniden doğmuş. Doğum sürecinde sanki ona enerji veriyormuş gibi etrafındaki her şey değişmeye başlamış. Kahramanımızın doğduğu kozmos böyle ortaya çıkmış gibisinden bir hikaye anlatıyor ve Play to Earn mekaniğine dayanan PvP modları içeren Wax blok zinciri üzerinde inşa edilmiş ilgi çekici bir çok oyunculu oyundur demiş. Oyun ayrıca çiftçilik unsurlarını yani farm ve DAO sistemini birleştireceklermiş. Amacları hem eğlenip hem para kazanmayı sağlamakmış arkadaşlar. Toplamda oyunda 5 tür ögeye sahip olacak. Ether, toprak, bunları İngilizce okusak daha iyi. Ether, Earth, Water, Fire, Air. Yani orada ne var arkadaşlar? Ether tam olarak ne anlama geliyor anlamadım ama Earth'ta toprak, su, ateş ve hava gibi. Hatta bu da bir karışım olabilir Ether gibi. Ve 4 tane Rare olacakmış. Legendary, Epic, Rare, Common gibi. Arkadaşlar NFT'lerden 3 tane tip karakteristik olacakmış. Bir can, bir atak, bir de stamina belirleyecekmiş bunları. Stamina nedir? Karakterimizin enerjisi. Canımız zaten, atağımızda vurduğumuz damage gibi düşünün ve burada kartların belli başlı buna göre özellikleri olacakmış ve kutudan Lorius çıkıyordu. Gördüğünüz gibi %95 ihtimalle Lorius çıkıyordu. Oyunda bir staking modeli olacakmış arkadaşlar. Oyunda yeni gelen bir oyuncunun NFT'leri için bir slot satın alması gerekir. 1, 3, 5, 10 kullanım için oyuncu tarafından satın alınabilir. Bir kullanım maliyeti 10 sols, ya bu sol değil. Sols yani biraz. 3 kullanım için 28 sols, .8 Els, 5 için 40 sols, 4 Els, 10 için arkadaşlar 70 sols, 7 Els olacak ve bir tane kullanım için 1 saat olacak arkadaşlar. Burada demiş ki kartlar bahis süresinin yani stake süresinin bitiminden önce kaldıramıyorsunuz. Stake'e koydunuz, stake bitene kadar o kart olacak. Çok sayıda kullanım için tüm kartları bir debuff alacaktır arkadaşlar saat için. Mesela %6, %60'da %6, 66'da %11 gibi. Sezon mekaniği de arkadaşlar oyun mevsimlerinin mekaniği olacak. Mesela 00 UTC'den yani gece 3'ten sabah 9'a kadar su zamanı. Sabah 9'dan öğlen 3'e kadar ne zamanı? Earth zamanı, toprak. 3'ten 9'a kadar fire zamanı gibi hava zamanı olacakmış. Bir kartı temel zamanında farklı bir zamanda çekerseniz kartınızı eksi %15 debuff yiyecekmişsiniz gibi. Önemli olan tek şey kartın hangi sezonda stake'e gönderildiğidir. Mesela toprağınız varsa toprakta gönderirseniz bir sıkıntı yok gibi. Oyun iki tür NFT içerecek. Kalıcı piyasadan alınan ve satılanlar, geçici. Bunlar oyundaki sandıklardan elde edilen geçici NFT'ler olacakmış arkadaşlar. Küçük sandıktan 4 NFT yani 0.5 Els, orta sandıktan 8 NFT 1.3 Els, büyük sandıktan da 8 NFT çıkıyor ama tabii ki de nadirlik şansları biraz daha yüksek oluyor arkadaşlar. Burada da chestlerini vermiş ve erken para çekme cezası olarak da belli bir miktar fee ödüyorsunuz arkadaşlar. Burada da bunları göstermişler. Oyunumuzda burada bunların detaylarıyla anlatmış. Burada küçük sandıktan genellikle common çıkıyor. Sonra rare %28, epic, legendary bile çıkmıyor. Orta sandıktan genellikle yine common ama rare ihtimali yüksek, epic ihtimali düşük. Burada legendary ihtimali düşük. Burada common ihtimali düşük. Genelde rare, epic de çıkartma ihtimaliniz var ama legendary'nin ihtimali oyunda yine de çok düşük. Yani legendary'ler bayağı değerli olacak. Oyunda PvP mekaniği ve DAO sistemi yakında gelecek ve tokenomics'ler arkadaşlar totalde 1 milyar ELS olacakmış arkadaşlar. Ve iki token olacakmış arkadaşlar. SOLS ve ELS. 1 ELS eşittir 10 SOLS'e eşitleyeceklermiş. Yani 1 ELS aldığınız zaman 10 SOLS bedelinde olacakmış arkadaşlar. Burada %95'i Award Pool'a, %2,5'u Early Investor ve destekçilere, %2'si Developers'a, %0.5'i Advisors'a aktarılacakmış. Yani burada da 1 milyara gelen karşılıklarını vermişler gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ve bu iki tokenomiler gerçekten arkadaşlar dünyayı kurtarıyor. Oyunların dünyasını kurtarıyor. Oyunlar ve piyasa bu arada çöküntülü olabilir ama bunların düzeleceğine hepimiz inanıyoruz. Umarım da düzelirler diyoruz ve PvP Economics'i, Tokenomics'i daha yakında gelecek. Roadmap'lerini zaten Mayıs'ın ilk başlasında Mayıs 2 ve 3'e daha geçmemişler. Sıkça sorulan sorular arkadaşlar, onlara bir göz atmak istiyorum. Mesela demiş Elemental Spirits nedir demiş. Play to earn oyunudur. Zaten eğlenmeyi aynı zamanda para kazanmayı amaçlayan bir oyundur dedik. Ha, neden blockchain Elemental Wax üzerinde demiş. Şurada şöyle bir soru sormuş. Hangi blok zincirinde? Wax zincirinde demiş. Nasıl katılırım demiş. NFT almanız lazım. Els ve Sols arasındaki farklar. Biri arkadaşlar oyun içi coin, biri de pazar coin'i gibi kullanılabilirse hala sorularınızı ve desteklerini çözemezseniz buraya yazabilirsiniz demiş. Burada arkadaşlar internet siteleri. Burada aynı zamanda arkadaşlar Medium'ları. Aynı zamanda buradan Discord'ları, ben Discord'larında varım. Şöyle yapalım. Discord'larını şuradan göstereyim arkadaşlar. Early rolü alabilirsiniz. Discord'larını daha early rolü bitmemiş. Gidip early rolü alıp buradan da bir NFT Kazanabilirsiniz. Görüyorsunuz burada. Language'ini seçiyorsunuz. Mesela Türk'ü seçtiniz arkadaşlar. Burada Türkiye kanalı açılıyor. Wallet'ınızı bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Nokta wallet yazarak mesela. Buradan böylelikle arkadaşlar rollerinizi alıp sonra early rolü de alabilirsiniz. Buradan hemen bir Twitter'larına da bakmak istiyorum. Şuradan Twitter'larına da bakalım. Twitter'ları yok mu acaba? Atomic Hub'ları var. Twitter'ları da burada. Twitter'larına da arkadaşlar bakabilirsiniz diyorum. Buradan hemen takip edelim. Daha yeni açıldığını görüyorsunuz. Takipçi sayısından da zaten. Bence erkenden girmekte fayda var. Paket satışlarını takip etmekte fayda var ama bu videoda söylediğim hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın. Çünkü arkadaşlar her şey olabilir bu sektörde. Ben bu oyun için konuşmuyorum. Her oyun için dikkatli yatırım yapıyorsanız kendi kafanızdan, kendi aklınızdan, kendi iradenizle yapmayı unutmayın dostlarım diyorum. Tweetlerine de baktığımızda az bir tweet atmışlar. Sadece çıkacak PES NFT'lerinden biraz bahsetmişler. Azıcık da olsa. Burada tweetlerini görüyorsunuz ve kutuların da resimleri var. Kutudan daha çıkacak kartlar hakkında falan resimler white paper'da vardı ama burada çok detaylı bir resim göremedim. Oyunla ilgili başka söylemek istediğim bir şey var mı? Burada da böyle bir şeyde de Medium'da da Spirit oyunumuza hoş geldiniz diyor. Burada da NFT'lerden bahsetmiş, resimlerini göstermiş gördüğünüz üzere. Staking muhabbetinden ve PvP moddan zaten bahsetmiş. Bir daha kurmak istediklerinden de bahsetmiş. Bunları zaten white paper'dan okuduk. Söyledik. Bakalım başka söylemek istediğimiz bir şey var mı? Aslında yok. Atomic Hub'da da gösterdik. Burada da oyunumuzun biraz videosu kısa oldu ama bence beğeneceğinizi düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ve bu arada Twitter'ımızı, Discord adresimize de katılmayı unutmayın aşağıdaki linklerden. Çünkü buralarda güzel çekilişler sizi bekliyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda Telegram'ımızı da aktif olarak kullanmaya başladık. Kendinize iyi bakın.